Herkese günaydın. Biz kalktık. İlhan'a bir işi vardı. İlhan aslında gözlük takar uzağı görmek için. Ama lens denemek istiyor. O yüzden gözlükçüyle bir randevusu var. Oraya gitti. Ben de patates salatası yapacağım, canım çekti. O yüzden patatesleri soydum, ocağa koydum. Patates salatası yapacağım. Şimdi son günlerde yine canım bir şeyler çekmeye başladı. Yok onu canım çekti, yok onu canım çekti. Melis Hanım sabah sabah çizgi filmini izliyor. Melis genelde sabahları çizgi film izler. Ondan sonra öğlen de genelde oynarız, dışarı çıkarız. Anneye de mi vereceksin? <laughs> Kuru üzümleri bak bitirmiş. Kuru üzüm vermiştim. Tabii ki sabah kahvaltı yaptı, bu kahvaltısı değil. Sabah omletini yedi, tostunu yedi, peynirini, salatasını yedi. Bunu öyle biraz sonra yatacak ya, yatmaya yakın veriyorum. Dün mesela muz vermiştim. Ya meyve veririm ya kuru üzüm veririm. Bazen yoğurt, meyveli yoğurt. Ama bugün kuru üzümden şey verdim. Bu ballı, ne diyorlar buna? Aslında süt koyup da sütle yersin de. Melis böyle seviyor. Yeah. <laughs> Birazcık veriyorum. Ama kuru üzüm ilk bitiyor tabii ki. Bayılıyor. <laughs> Karyola gelmiş. İlhan'a mesaj atmışlar. Bugün karyolayı almaya gideceğiz. Misafir odası için bir tane karyola almıştık. Artık Mert'in odasına misafir odası yapıyoruz. Mert kocaman olana kadar 7, 8, 9, 10, 11 aylık bilemiyorum. Artık ne zaman karar verirsem kendi odasına geçirmeyi, o zaman kendi odası olacak. O zamana kadar da misafir odası yapacağız orayı. Ama bugün sabahtan beri yağmur yağıyor. Böyle hem de şakır şakır yağmur yağıyor. Şimdi durdu ama. Güzel, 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 güzeldi. Yani. Böyle soğuk olsun da yağmurlu olmasın. Yağmurlu olduğunda insan öyle dışarı çıkamıyor. Kızı alıp gezemiyorum. Hava aldıramıyorum yani. O yüzden hani soğuk olmasını her zaman tercih ederim de hani böyle yağmur yağmasın. Diyorum tabii ki yağmur önemli. Hani yağsın da hani sürekli yağmasın, burada her gün yağıyor.
<laughs> Korktu.
Bu. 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 Geliyorum, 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 geliyorum. Kaç, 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 kaç. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
<laughs> Gelme.
Geliyorum, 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 geliyorum. Elim acıdı. Tam oldu.
Au.
Geldim. Yakaladım. Tuttu mu? Tuttu. Hay. Hay oğlum. Hay. Bekliyor şimdi. Peekaboo.
Girersiniz ya ikiniz.
İkimiz girmedik.
Giremezsiniz tabii.
Sıralandık.
Sabah başımın etini yedi bunu oynayalım diye.
Da.
Ya ben istiyorum. Çekil annesi ya.
Kikibu kikibu kikibu. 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 Yeri yeri yeri. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Yeri. Yeri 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 yeri. Yeri yeri. Yeri yeri. Şu dörtlülerin hepsini topluyor. İçinden seçiyor. Sonra böyle uzun bir şey yapıyor. Üst üste koyarak. Özellikle seçiyor, dörtleri seçiyor içinden. Wow.
Aferin benim akıllı kızıma.
1, doe 2, 3,
3,
4,
4,
5.
5.
Nee, 5. Nog eentje. En 6. 6 stuks. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
2, 3,
2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Say, say. 1. <laughs> Bir de sonuncusunu yapıyor. <laughs> Allah'ım ya. Dudaklarını öyle yapıyor bazen. Sayarken. Saymaya bittin mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bacağı sürekli şeye geliyor. Gaza geliyor. Ay midem bulanıyor. Ya bye. Bye aşkım. Melis düt düt gidiyor. Düt düt. Bye. <laughs> Ya. Ne anlatıyor aşkım bu kız? <laughs> Bye bye. Ay aşkım çok midem bulanıyor. Çok midem bulanıyor. Salatam yok, oldu.
Mayonezli mi yaptın?
Azıcık mayonez var içinde. Yum yum yum. Canım çekti. Yiyeceğiz şimdi. Ya. Bu ne ya? Ağaçları yine diktik Melis'in kafasının üstüne. <laughs> Melis. Düt düt gidecek mi? Hazır mısın? Ha? Hazır mısın düt düt? Gidelim mi? Saçlara bak ya. Ya düt düt. Ga je schoentjes halen? Ga je schoentjes halen?
Ga je schoentjes halen? Ayakkabılarını arıyor. Schoentjes zijn hier. Ah, ah, schoentjes. Aferin. Aferin benim kızıma. Biz Melis'le akşam yemeğimize oturuyoruz. İlhan yukarıda karyolayı kuruyor. Yatağı almaya gittik. Kuruyor şimdi. Canı pizza istemiş. Az markete uğradık ondan sonra. Pizza aldık. Pizza şu an fırında. İlhan pizza yiyecekmiş ama benim canım pizza istemedi. Ben de Melis'ten kendime göre bir şeyler yaptım. Mantar vardı dolapta. Bayağıdır da vardı yani kullanmasaydım çöpe atılacaktı. O yüzden mantarlı makarna yaptık. Onu yiyeceğiz biz Melis'le beraber. Değil mi Melis?
Ne güzel çalıyor baksana. Dinliyor.
Aşkım.
Evet.
Tek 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 basıyor. Bir de çok sabırlı basıyor böyle.
Çok güzel çalıyor. Eli çok yatkın. Evet.
Basıyor, basıyor, tek tek tek. Yani piyano derslerine göndermek lazım biraz sonra.
Evet. Az büyüsün. Ha, göndeririz 4-5 yaşındayken.
Çok şeyli basıyor böyle, sabırlı şeyli.
Aşırı güzel basıyor. Az koymuş.
Az mı koymuşum?
Hmm.
Çünkü koca pizza var. Fırına ben attım da. Patatesler var vallahi, bir tane oturuyorum bak. Koca pizza var diye bunları az koydum.
Yetmiyor bana.
Ama bir de 2 tane cape corn var.
Bana yetmiyor.
Maşallah. Evet, yağmurun sesini duyuyor musunuz? Ha, gök gürüldüyor bir de. Evet.
Gel.
Hadi.
Hoppala.
Bıcı bıcı vakti.
Gel dur cıvıldak gör.
Bıcı bıcı vakti. Bıcı bıcı. Bıcı bıcı vakti. Bıcı bıcı.